Hayal Ailesi <laughs> ve onların İstanbul maceraları. <laughs> Önceki bölümde
Biz İstanbul'a gitmek için havalimanına geldik.
alışveriş merkezine gidiyoruz. Burada süper bir park var.
Merhaba, Hayal Ailesi yine İstanbul'a geldi.
Ve maceralarımız devam ediyor. <laughs> Hadi trene binip oyuncak mağazasını bulalım. <laughs> Bindik sonunda. Ne zaman gideceğiz, ne zaman?
Gitmemize az kaldı Lili, sabırlı ol. Ha işte şimdi gittik.
Bu şarkıyı bir yerden hatırlıyorum. Lili hadi. Kuyruğum nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Burada da tatlılar var. Lili oraya gitmemiz lazım.
O, burada dijital ürünler var. Oraya gitmeliyim.
Haribo şekerleri var. Hadi gidelim. Çok güzel bir geziydi değil mi?
Evet.
Bak anneciğim, burada şekerler var. Ben çok istedim. Canım çok çekiyor. Alır mısın bana? Adrian, Lili ile birazcık şeker seçin. Ben de gidip alışveriş yapayım biraz.
Um, galiba Polen ve Lili mağazaya gitmiş olmalı. Ben de iPhone'um için kapak bulacağım.
Oraya gitmem lazım.
O, hepsi çok güzel. Hayır ama ben iPhone kapağı arıyorum.
Burada Lili için gözlükler var. Hem de indirimli. Hmm. Ya düşündüm de gözlük gerek yok. Başka bir şeye bakayım. Lili'ye buradan bir şey almam lazım. Çok güzel burası. Bip. <laughs> Olaf. Bu güzel bir çirkin çizgi filminden. Ee, Lili onu çok seviyor. Bunu mu alsam? Yok yok. Bunu almalıyım Lili'ye. Bakalım fiyatına. Hmm, yetmiş dokuz doksan. Adrian'a sormam lazım. Kesin bütün şekerleri yemişlerdir. Bana bırakmamışlardır.
Um, bu değil. Bu benim telefonuma göre değil.
Adrian sen burada ne arıyorsun? Lili nerede?
Lili seninle değil miydi?
Hayır. Bakarsınız şimdi benim kızım kayboldu. Böyle kız, kıpkızıl saçları var. Dünyanın en güzel gözleri var. Gördünüz mü?
Panik yapma Polen. Danışma noktası orada.
Benim kızım. Bir daha asla sana bir şey güvenmeyeceğim. Kızım benim. Dünyanın en güzel kızı.
Oo, arabaya bakın. Çok güzel. Ben de bundan istiyorum. <laughs>
Oyuncak mağazası Lili'nin çok hoşuna giderdi.
Evet, belki Lili burada.
Hadi hemen.
Aa, burada çok güzel bebekler var. Mavi, pembe.
Lili! Lili kızım benim. <laughs> Seni çok özledim. Lili. Lili'ciğim. Nerede geziyorsun sen?
Baba niye annem ağlıyor? Yoksa kayboldu mu?
Hayır kızım, sen kayboldun, seni arıyorduk.
Aa, gerçekten mi? Ben farkına bile vermedim.
Ha, gerçekten mi?
<laughs>
Bu alışveriş merkezleri çok tehlikelidir zaten. Hemen gidelim.
Hayır, ben oyuncaksız hiçbir yere gitmem. Bana, bana bari şunu. Hayır, hayır, hayır. Şunu. Hayır, hayır ya. Şunu. Yok ya. Ne bu şey? Şunu. Yok ya. Aa, aa. Şunu değil. Şunu alın. Ay çok tatlı bir farecik.
Tamam benim canım. Muah kızım. Her şeyi alırım senin için. Ama bir daha kaybolma ne olur. Annen çok üzülüyor. Ve böylece artık bu alışveriş merkezinden hayal ailesi gitmiş.
Evet, şimdi de İstanbul'un merkezine gezmeye gideceğiz.
Evet, iyi fikir.
Peki hamster'ı ne zaman açacağız?
Lili, gene mi kaybolacaksın? İzin vermiyorum.